Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte radyasyondan kaçış oyunu oynuyoruz. Hemen şuraya giriyorum. Ve birazdan başlayacağız. Oyunu çok merak ettim. Hep oyunu çok merak ettim ve girdim arkadaşlar. Eğer 50 like gelirse bu oyunun devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şunu mu giyeceğiz? Evet, giydim. Burada kesin. Buradaki silahlar falan Robux'lu. Burada bir şey yok. Aa, şurada yemek var. Alıyorum. Neyse arkadaşlar, ona verdim ama almadı. Şimdi gün 2'deyiz. Dışarı çıktım. Dışarı çıktık arkadaşlar. Bir fasulye yiyelim. Böyle yiyoruz. Hemen yedik. Şimdi silah bulduk arkadaşlar. Envanter nerede? Burada. Silahı şimdi alıyoruz, buraya koyuyoruz. Karşımıza çıkanları patatata yapacağız. Şimdi bu ne? Oo, taramalı silah. Oo, kazma çok iyi. Tabanca da aldık. Şimdi bana taramalı silahlar bir tane. Tamamdır. Bu silahlarla ne yapacağız? Şurası bizim yerimiz. Ejderha kafası mı lan bu? Evet. Buradan yukarı çıkalım. Çıkıyoruz. Uzunmuş. Şuraya gelelim. Yukarıda bir şey var. Atlayıp almaya çalışsak alamıyoruz. Peki şöyle alalım. Ve buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkıp gidecek bir yer yapmadınız mı lan?
Neyse atlarında bir şey oluyor mu? Aa, can gidiyormuş. Can gittiğini bilsem kesinlikle bu. Oha, şuraya bir şey düştü. Neyse boşuna şöyle sıkmayalım. Su iç, su su. Ya su diyormuş okula. Lan bunlardan galiba kaçıyoruz biz. Lan git. Gidin lan. Bunlar zombi mi? Oğlum bu ne lan? Bunlar nasıl bir zombi? İnsan zombi lan bu. Evsizler bunlar. Öldü birisi daha. Şu ölürse öl lan. Dayanıklıymış. Lan çık. Aa, mermisi bitmiş. Yuh. Ben kaçacağım. Bunlar ölmüyor. Arkamda dev bir tane. Oha. Hızına bak. Fake'ten atmaya çalışsam biraz fake yiyor. Şu girmeden içeri. Çabuk lan. Hayır ya, içeri girdi. Biz ne yapacağız? Şuraya saklanın bari. Herkes gitti lan oyundan. Bir tane tabancam var. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi. Arkadaşlar. Ölmüyorlar. Allah. Kapımız da kırılıyor. Ne yapacağız? Bir yere saklamam lazım. Çık. Bir yere saklamam. Oha! Bu ne? Hortuma bak. Ya bırakın beni. Şuraları çekti bak. Tam şuraya gireceğim. Tam şöyle eve gireceğim. Benim karnım çok aç oldu ama. Daha aşağıda yemek yiyorum ama şunu içeyim. Çabuk kapa kapa ya, kapı da kapanmıyor ki. Ben çıkayım buradan. Ya arkadaşlar. Öldük. Öldük arkadaşlar ya. Bir daha oynayalım ama çok fazla kişi olması lazım bu oyun valla kazanmamız için.
Ben buradan çıkacağım. Hayır ya. 3 kişi ne yapacağız? Olamaz, bildiğin son anda çıkıyorlar. Evet. İlk önce giy kıyafeti. Şimdi çık. Onlar niye bekliyor bilmiyorum. Şuraya gideceğim. İnşallah bana sıkmaz. Oo, bomba, kılıç, silah. Bir tane daha bomba. Bakayım arkadaşlar. Yemek. Bir tane yemek yiyelim. Böyle. Hortum mu geldi? Allah'ım. Ne oldu az önce? Nükleer bomba mı düştü lan az önce? Nükleer bomba düşseydi zarar verdi oğlum. Hiçbir şey olmadı ki bana. Şimdi kılıcımız var. Silahımız var. Daha ne olmasın ki? Biz şunları patlatabiliyor muyuz? Aa, patlıyor varmış. Ben diyorum ki onlar ne işi var burada. Devam edelim. Şurayı biz kurtarmaya çalışacağız. Şunları bir güzel doğrayalım. Gelsene lan buraya. Kaçma kaçma. Katana ana oğlum. Oğlum çok vuruyor. Vallahi çok vuruyor. Heh. Bunu da kestik mi? Lan oha kesilmedi. Bomba atsak. Bomba vallahi attım şuraya. Hayır ya. Arkadaşlar kazanması çok zor. Yani 50 abone gelirse devamını çekeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Yani yapması çok zor. Gerçekten yapması çok zor. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.